Salam watandaşlar. Watandaşlar ben bugün İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini okap geçjek türk dilinde. Geçende rus dilinde okadym, bugün de türk dilinde okajak. İnsan haklary. İnsan haklary bizler üçin, bizleriň halkymyz üçin örän wajyp hem örän önemli. Häzirki döwürde örän wajyp. İnsan haklary bütün dünýä üçin, bütün dünýä halklary üçin, insanlary üçin örän wajyp. İnsan Haklary Evrensel Beyannamesi, Ön söz. İnsanlık ailesiniň bütün üyelerinde bulunan haýsiýetiň ve bunlaryň eşit ve devir kabul etmez haklarynyň tanınması hususunyň hürriýetiň, adaletiň ve dünýä barşynyň temel olmasyna, İnsan haklarynyň tanınması ve hor görülmesiniň insanlyk vicdanını isyan isyana şevk eden wagşiliklere sebep olmuş bulunmasyna, dehşetden ve yoksullukdan kurtulmuş insanlaryň içinde söz ve inanma hürriyetine sahip olacakları bir dünyanıň kurulması en yüksek amaçları olarak ilan edilmiş bulunmasyna, insanyň zulüm ve basgyya karşı son çare olarak ayaklanmaya mecbur kalmaması üçin insan haklarynyň ve insan haklarynyň bir hukuk rejimle rejimiyle korunmasynyň esasly bir zarureti olmasyna, uluslararasına dostça ilişkiler geliştirilmesini teşvik edilmeniň esasy bir zaruret olmasyna, Birleşmiş Milletler haklarynyň halklarynyň anlaşmada insan insanyň ana haklaryna, insanyň insan şahsynyň haýsyýet we değerine, erkek we kadınlaryň eşitliğine olan inamlaryny bir kere daha ilan etmiş olmalarına ve sosyal ilerlemeye kolaylaştırmaya, daha geniş bir hürriyet içerisinde daha iyi hayat şartlar korumaya karar verdiklerini beyan etmiş bulunmalarına. Üye döwletleriň Birleşmiş Milletler Teşkilaty ile bir işbirliği ederek insan haklaryna ve ana hürriyetlerine bütün dünyada gerçekten saygı gösterilmesiniň temelini taahhüt etmiş olmalarına. Bu haklar hürriyet ve hürriyetlerin herkesçe aynı şekilde anlaşılmasının yukarıdaki taahhütün yerine getirilmesi üçin son derece önemli bulunmasına göre. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu İnsanlık topluluğunun bütün fertleriyle Uzuvlarynyň we bu Beýannamaya daima göz öňünde tutarak, öğretim ve eğitim yoluyla bu hakları ve hürriyetlere saygıyı geliştirmeye, gittikçe artan milli ve millet arası tedbirle göre gerek bizzat üye devletler ahalisi gerekse bu devletleriň idaresi altında ülkeler ahalisi arasında bu haklaryň dünyaca fiilen tanınmasyny ve tatbik edilmesini sağlamaya gayret etmeleri amacıyla bütün haklar, bütün halklar ve milletler için ulaşılacak ortak ideal olarak işbu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini ilan eder. Madde 1. Bütün insanlar hür, hassasiyet, bütün insanlar hür, haysiyet ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptir. Ve birbirine karşı kardeşlik zihniyetiyle hareket etmelidirler. Madde 2. Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasi veya diğer herhangi bir akide, milli veya içtimai menşe, servet, doğuş veya herhangi diğer bir fark gözetilmeksizin işbu beyannamede ilan olunan tekmil haklardan ve bütün hürriyetlerden istifade edebilir. Bundan başga bağımsız memleket uyruğu olsun, vesayet altında bulunan gayri muhtar veya sair bir egemenlik kayıtlamasına tabi ülke uyruğu olsun, bir şahsı hakkında uyruğu bulunduğu memleket veya ülkenin siyasi hukuku veya millet arası statüsü bakımından hiçbir ayrılık gözetlemeyecektir. Madde 3. Yaşamak, hürriyet ve kişi emniyeti her ferdin hakkıdır. Madde 4. Hiç kimse kölelik veya kulluk altında bulundurulamaz. Kölelik ve köle ticareti her türlü şekliyle yasaktır. Madde 5. Hiç kimse işkenceye, zalimane, gayri insani, hassasiyet kırıcı cezalara veya muamelelere tabi tutulamaz. Madde 6. Herkes her nerede olursa olsun hukuk kişiliğinin tanınması hakkında haizdir.
Madde 7. Kanun öňünde herkes eşittir ve farksız olarak kanunun eşit korunmasından istifade hakkını haizdir. Herkesin işbu beyannameye aykırı her türlü ayırt edici muameleye karşı ve böyle ayırt edici muamele için yapılacak her türlü kışkırtmaya karşı eşit korunma hakkı vardır. Madde 8. Her şahsın kendine anayasa veya kanun ile tanınan ana haklara aykırı muamelelere karşı fiili netice verecek şekilde milli mahkemeler müracaat hakkı vardır. Madde 9. Hiç kimse keyfi olarak tutuklanamaz, alıkonulamaz veya sürülemez. Madde 10. Herkes haklarının vecibelerini veya kendisine karşı cezai mahiyette herhangi bir isnadın tespitinde tam bir eşitlikte davasının bağımsız ve tarafsız bir mahkeme tarafından adil bir şekilde ve açık olarak görülmesi hakkında sahiptir. Hakkına sahiptir. Madde 11. Birinci bölüm. Bir suç işlemekten sanık herkes savunması üçin kendisine gerekli bütün tedbiatının sağlanmış bulunduğu açık bir yargılama ile kanunun kanunen suçlu olduğu tespit edilmedikçe masum sayılır. Madde ikinci bölüm. Hiç kimse işlendikleri sırada milli veya milletarası hukuka göre suç teşkil etmeyen fiillerden veya ihmallerden ötürü mahkum edilemez. Bunun gibi suçun işlendiği sırada uygulanabilecek olan cezadan daha şiddetli bir ceza verilemez. Madde 12. Hiç kimse özel hayatı, ailesi, meskeni veya yazışması hususlarında keyfi karış, karışmalara, şeref ve şöhretine karşı tecavüzlere maruz bırakılamaz. Herkesin bu karış, karışma ve tecavüzlere karşı kanun ile korunmaya hakkı vardır. Madde 13. Herkes herhangi bir devletin sınırları dahilinde serbestçe dolaşma ve yerleşme hakkına haizdir. Ikinci bölüm. Herkes kendi memleketi dahil herhangi bir memleketi terk etmek ve memleketine dönmek hakkına haizdir. Madde 14, birinci bölüm. Herkes zulüm karşısında başka millet, memleketlerden mülteci olarak kabulü talep etmek ve memleketler tarafından mülteci muamelesi Görmek hakkına haizdir. Ikinji bölüm. Bu hak gerçekten adi bir çürüme veya Birleşmiş Milletler prensip ve amaçlaryna aýkyry faaliyetlere müstenit kavuşturmaları halinde ileri sürülemez. Madde 11, madde 15 birinji bölüm. Her ferdin bir uyrukluk hakkı vardyr. Ikinji bölüm. Hiç kimse keyfi olarak uyrukluğundan ve uyrukluğunu değiştirmek hakkından mahrum edilmez. Edilemez. Madde 16 birinji bölüm. Evlilik çagyna varan her erkek ve kadın ırk, uyrukluk veya din bakımından hiçbir kısıtlamaya tabi olamaksızın evlenmek ve aile kurmak hakkına haizdir. Her erkek ve kadın evlenme konusunda evlilik sürecince ve evliliğin sona ermesinde eşit haklara haizdir. İkinci bölüm. Evlenme akdi ancak müstakbel eşlerin serbest ve tam rızasıyla yapılır. Madde 3, bölüm 3. Aile cemiyetiň tabi we temel unsunydyr. Jamiyet we devlet tarafyndan korunmak hakyna haizdir. Madde 17. Birinji bölüm. Her şahsyň tek başyna veya başgalarıyla birlikte mal we mülk sahibi olmak hakyna haizdir. Ikinji bölüm. Her hiç kimse keýfi olarak mal mülkden mahrum edilemez. Madde 18. Her şahsyň fikir, vicdan we din hürriýetine hakkı bardyr. Bu hak din veya kanaat değiştirmek hürriýeti, dinini veya kanatyny tek başyna veya topluca, açyk olarak veya özel suretde öğretim, ibadet we ayinlere ishar etmek hürriýetini içerir. Hürriýetini içerir. Madde 19. Her ferdiň fikir we fikirleriniň açyklamak hürriýetine hakkı bardyr. Bu hak fikirlerinden ötüri rahatsyz edilmemek, memleket sınırlary me, memleket sınırlary mevzubahis olmaksızın malumat we fikirleri her vasita ile aramak, elde etmek veya ýaýmak hakyny içerir. Madde 20 birinji bölüm.
Her şahs saldyrysyz toplanma we demek kurma, dernek kurma we derneğe katylma serbestine malikdir. Ikinji bölüm. Hiç kimse bir derneğe mensup olmaya zorlanamaz. Madde 21. Birinji bölüm. Her şahıs doğrudan doğruya veya serbestçe seçilmiş temsilciler vasıtasıyla memleketin kamu işleri işler yönetimine katılmak hakkına haizdir. İkinci, her şahıs memleketiň kamu hizmetlerine eşitliğe girme hakkına haizdir. Üçünji, halkyň iradesi kamu otoritesine esasydyr. Bu irade gizli şekilde veya serbestliği saklaýjak muaddil bir usul ile cereyan edecek, cereyan edecek genel we eşit oý berme ýoly ile ýapylajak olan devri we dürüst seçimlere ifade eder. Watandaşlar şu 21-nji maddaya biraz dikkatyňyzy çekiň. Ören biziň üçin önemli madde. 22-nji madde. Her şahsyň jamiýetiň we bir üýesi olmak itibariyle sosial güvenliğe hakkı vardyr. Şahsyýetiň hasyýeti üçin we şahsyýetiň serbestçe gelişmesi üçin zaruri olarak ekonomik, sosial we kültürel haklaryny milli gaýet we millet arasy işbirliği ýoly ile we her döwletiň teşkilaty we kaýnaklary mütenasip olarak gerçekleşmesine hakkı vardyr. Madde 23. Birinji. Her şahsyň çalışmaya, işini serbestçe seçmeye, adil we evler elverişli çalışmaya şartlaryna we işsizlikden korunmaya hakkı vardyr. Ikinji. Herkesiň hiç bir fark edil gözetlemeksizin eşit iş karşılığında eşit ücrete hakkı vardyr. Üçünji. Çalışan her kimsenin kendisine we ailesine insanlyk haýsiýetine uygun bir ýaşaýyş sağlaýan we gerekirse her türlü sosial koruma vasitalarıyla da tamamlanan adil we elverişli bir ücrete hakkı vardyr. 4. Herkesiň menfaatiniň korunmasy üçin sendikalar korumaya sendikalar kurmaya we bunları katylmaya hakkı vardyr. Madde 24. Her şahsyň dinlenmeye, eğlenmeye, bilhassa çalışma müddetiniň makul süretde sınırlandırılmasyna we muaýýan devrelerde ücretli tatillere hakkı vardyr.
Madde 25 bir. Her şahsın gerek kendisi gerekirse ailesi üçin yiyecek, giyim, mesken, tibbi bakym, gerekli sosyal hizmetler dahil olmak üzere sağlıklı ve refahini temin edecek uygun bir hayat seviyesine ve işsizlik, hastalyk, sakatlyk, dulluk, ihtiyarlyk veya geçim imtikanlaryndan iradesi dışında mahrum bakılacak, mahrum bırakılacak diğer hallerde güvenliğe hakkı vardyr. Ikinji. Ana we çocuk özel ihtima we ýardam görmek hakyna haizdir. Bütün çocuklar evlilik içinde veya dışında dogsunlar aynı sosyal korumadan faydalanırlar. Madde 26. Bir. Her şahsyň öğrenim hakkı bardyr. Öğrenimiň öğrenim hiç olmazsa ilk we temel saflarynda parassyzdyr. İlk öğretim mejburidir. Tehnik we meslek öğretimden herkes istifade edebilmelidir. Yüksek öğretim liyakatlerine göre herkes tam eşitlikle açık olmalydyr. Öğretim insan şahsyýetiniň tam gelişmesini we insan haklary ile ana hürriýetlerine saýgynyň kuvvetlenmesini hedef almalydyr. Öğretim bütün milletler, ırk we din gruplar arasynda anlaýyş, hoşgörü we dostluk teşwik etmek etmeli we Birleşmiş Milletleriň barşynyň idamesi ýolundaky çalışmalaryny gelişdirmelidir. Üç. Ana baba çocuklarına verilecek eğitim türüni seçme hakyna öncelikle haizdirler. Madde 27. Bir. Herkes topluluğun kültürel faaliyetine serbestçe katılmak, güzel sanatlary tatmak, ylym sahasyndaky ilerleýişe iştirak etmek we bundan faýdalanmak hakyna haizdir. Iki. Herkesiň yaratdygy her türlü bilim, edebiyat veya sanat eserlerinden mütevellit manevi we maddi menfaatiniň korunmasyna hakkı bardyr. Madde 28. Herkesiň işbu beýannamede terpiş edilen hak we hürriýetleriň tam tatbikini sağlayacak bir sosyal we milletarasy nizami hakkı bardyr. Madde 29. Bir.
Her şahsyň şahsyýetiň serbest ve tam gelişmesi ancak bir topluluk içinden mümkündür ve şahsyň bu topluluğa karşı görevleri vardyr. 2. Herkes haklarynyň ve hürriyetleriniň kullanılmasında sadece başkalarının haklarının ve hürriyetleriniň gereğince tanınması ve bunların saygı gösterilmesi amacıyla ve ancak demokratik bir cemiyette ahlakin, kamu düzeninin ve genel refahının haklı icaplarını yerine getirmek maksadıyla kanunla belirlenmiş sınırlanmalara tabi tutulabilir. 3. Bu hak ve hürriyetler hiçbir veçhiyle Birleşmiş Milletleriň amaç ve prensiplerine aykırı olarak kullanılamaz. Madde 30. Uşbu beýannameniň hiç bir hükmü herhangi bir döwletde zümreye ya-da ferde bu beýannamede ilan olunan hak ve hürriyetlere yok etmeye yönelik bir faaliyetlere girişme ya-da eylemde bulunma hakkına verir şekilde yorumlanamaz. Ine watandaşlar okap bitirdim. İnsan Haklary Evrensel Beyannamesi 30 maddadan gelişmiş. İnsan Haklary Beyannamesi, Evrensel Beyannamesi bu wagta döreýänden bäri hiç bir wagt üýtgedilmedi. E bundan soň hem hiç haçan hem üýtgedilmeýär. Watandaşlar siz özleriňizem, özüňizem okap geçiň muny. Örän wajyp, örän önemli bizler üçin. Sag boluň. Ýalňyşym bolsa geçirim soraýan sizden. Sag boluň watandaşlar.